Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Geçelim videomuza. Mucize Doktor'un başarılı iki doktorun hayat veren onu Tuna ve Taner Ölmez ise gerekli tüm çalışmalara başlatarak sevenlerin müjdeli haberi duyuracak. Serkan'ın sağlığı kavuşturan Ali Vefa ve Onur Tuna ise Serkan'ın devamlı ziyaret ettiği doktorlardan olacak ve yakınlaşmaya başlayacaklardır. Dizide Serkan, Ali Vefa ve Onur Tuna gibi isimlerin ise yakın üçlü arkadaş olacağı düşünülüyor. Benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Kanalıma abone olmayı, videolarımı göz atmayı unutmayın canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.